İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Özberk'ten yeni ve güzel karelerimizi buyurun siz de izleyebilirsiniz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.